Teğmen Ebru Eroğlu, Kara Harp Okulu birincisi. Teğmen Şeyda Yıldırım, Deniz Harp Okulu birincisi. Teğmen İkra Kuyumcu, Hava Harp Okulu birincisi. İnsan gurur duyuyor bu tabloyla. Bu Cumhuriyet'in eseridir. Bununla gurur duyulur ancak. Fotoğraflarını kullanmışlar. Çeşitli yandaş gazetelerde, gazete demeye dilimin varmayacağı paçavralarda özellikle Teğmen Ebru Eroğlu'ndan rahatsız olmuşlar, üzerlerine gidiyorlar. Rahatsız oldukları şeyi çok iyi biliyoruz aslında. Bakın Harbiye'de 10 Kasım'da yakalarına Atatürk rozeti takmak istemedi bazı askerler. Ve o askerleri uyaranlarla aralarında sürtüşme çıktı. O yakalarına Atatürk rozeti takmak istemeyenlerin Nurcuların, cemaatlerin, tarikatların evlerine sohbete gittiği ortaya çıktı. Harbiye'de alttan gelen öyle bir nesil var ki, öyle bir kuşak var ki bu ülkenin değerlerine, kurucu değerlerine sonuna kadar sahip, ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerine de sonuna kadar bağlı.